Merhaba. Bismillahirrahmanirrahim diyerek bugünkü dersimize başlamış olalım. Bugün fıkıh usulü ilminin Kur'an-ı Kerim'i anlama ve yorumlama konusunda ve oradan hükümler çıkarma konusunda daha önceden bahsetmiş olduğumuz bir metodik yapıya sahip olmuş olduğu meselesinin Kur'an-ı Kerim'i anlama konusunda nasıl bir yöntem izleyecek olduğunu ya da Kur'an-ı Kerim'in her konuda, her alanda bir bilgi, bir kaynak, bir delil olması açısından fıkıh usulüyle olan irtibatının ne olmuş olduğunu bunu biraz izah etmemiz gerekecek. Nitekim bütün fıkıh usulü kitaplarında bu sorun büyük bir özveriyle açıklanmakta ve işlenmektedir. Biz de burada bugün bu olayın bir tarafta ilahi kitap, bir tarafta biz insanlar o ilahi kitaptan hitabımıza, yani bize düşmüş olan, muhatap olarak alınmış olduğumuzdan dolayı oradan hitap edilen şeylerin nasıl anlaşılacağı konusunda bir değerlendirme ve karşılıklı beyan etme, fıkıh usulüyle Kur'an-ı Kerim arasındaki irtibatın nasıl olmuş olduğunu artı Kur'an-ı Kerim'in bu konuda fıkıh usulü ilmi ile bu meselenin nasıl anlaşılacağı konusunda biraz yardımcı olmak bakımından bu örneği ve bu açıklamayı yapmak durumundayız. Burada Kur'an-ı Kerim'i baştan sona kadar gözden geçirdiğimizde bize birçok konularda yön açıcı, belirleyici birçok özellikler sunmaktadır. Bunların başında bilgi ve amel bakımından insanları gruplandırırken ya da değerlendirirken ulul ilm, ulul ebsar diye ifadeler kullanarak bazı gruplandırmalar yapar. Artı <clears throat> verrasihune fil ilm diyerek rusuh sahibi olmuş olan ilim adamlarından bahseder. Fes'elu ehle zikri in kuntum la ta'lemun derken yine aynı şekilde bir başka seviyede olmuş olan, zikr sahibi olmuş olan kişilerden bahseder. Artı bir başka konuda da vel yetefakkahu fi'd-din diyerek fakih, tefakkuh işleminden bahseder. Dolayısıyla burada üç ayrı bir grup oluşturmuş olur. Bu üç grubun içerisinde en üst seviyede olmuş olanın rasih, bunun bir alt seviyesinde olmuş olanın fakih, bunun bir alt seviyesinde olmuş olanın da ehli zikr olmuş olduğunu görüyoruz. Bunların her birinin diğerinden farklı olan durumu vardır. Bunlar daha önceki derslerde yeri geldikçe anlatmıştık, izah etmiştik. Bunun altında Sail var. Fes'elu ehle zikri in kuntum la ta'lemun derken sail, zikir arasındaki irtibatla sail var. Amil var ve bir üçüncüsü de ummi vardır. Dolayısıyla sail, amil ve ummi şeklinde sıralanan bir de iş yapan amel tarafı olmuş olan grubun olmuş olduğunu görüyoruz. Nitekim toplumda bu katmanların var olduğunu, bir yerde sail, bir yerde zakir, bir yerde fakih, bir yerde rasih, bir başka konuda alanında farklı farklı üst seviyeye çıkmış olan, alanda üst seviyeye çıkmış olan bir şahsın alan dışı bir başka meselede farklı seviyede yer almış olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Ve her birimiz de zaten bunların içerisinde her gün çeşitli rollerimizi üstlenerek hareket ederiz. Bu bağlamda Kur'an-ı Kerim'in hitap etmiş olduğu insan grubunun içerisinde yine Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması için bir ilme ihtiyaç olmuş olduğunu Kur'an-ı Kerim bizzat kendisi zaten bunu beyan eder. Bu beyan içerisinde Araf suresi 52. ayette Bismillahirrahmanirrahim ve lekad ci'nâhum bi kitabin fassalnâhu alâ ilmin huden ve rahmeten huden ve rahmeten likavmi yu'minun diye bir ayeti kerimede bu olayı apaçık bir şekilde izah eder. Yani bu kadar bir soruya sual olacak şekliyle belirlenmiş olan bu ifadenin وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ, biz onlara öyle bir kitap gönderdik ki, öyle bir kitap verdik ki artık bu kitap bundan sonra bunlara yetecektir. Onu yetmesi için de gerekli olan ilmi donanımı alacaklardır. Almış oldukları ilmi donanımla o kitaptan karşılıklı konuşarak <clears throat> Allah-u Teala'nın anlatmak istediği, vermek istediği, belirlemek istemiş olduğu şeylerin ne olmuş olduğunu zamanlarına göre, bilgi yapılarına göre, seviyelerine göre neler olmuş olduğunu rahatlıkla görebilecekler, anlayabileceklerdir anlamında bir ifade. وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ, biz onlara öyle bir kitap verdik ki فَصَّلْنَاهُ عَلَى عِلْمٍ, onun tafsilatını, yani onun açıklanmasını, onun sınıflandırılmasını, o nelerden bahsediyor olduğunu anlama işlemini ala ilmin, ilmin üzerine gerekli kıldık diyor. Dolayısıyla ilimle Kur'an-ı Kerim'in açıklanabilecek olduğunu beyan etmektedir. Burada ilmin kelimesinin nekre gelmiş olması, bir kitabın kelimesinin de yine nekre gelmiş olması, mevcut Kur'an-ı Kerim'in <clears throat> anlayacak olan ilim adamına göre farklılık arz ettiğinden dolayı, yani okuyanın bilgi seviyesine göre, bakış açısına göre, yetişmiş olduğu alanına göre ve onu anlamak için ortaya çıkarmış olduğu ya da çıkmış olan, konulmuş olan bir usule göre anlamaya çalışmış olduğu için bu herhangi bir usul ve herhangi bir anlama şeklinde anlaşılacağından dolayı, yani bireysel bir hareket olmuş olan içtihat anlayışıyla bu mesele olacağından dolayı bunların nekre olarak gelmiş olduğunu da görüyoruz.
İlim kelimesinin nekre olarak gelmiş olması yine bu ifadeleri fıkıh usulü ilminin o geniş çerçeve içerisinde ortaya konulmuş olan fıkıh usulü ilminin ortaya koymuş olduğu bu verilerle, bu durumlarla, bu ayetin üzerinde bu yorumları yapabiliyoruz ve o yorumlara dayalıdır. Tabi bunlar bir başkası tarafından farklı şekilde de rahatlıkla yorumlanabilir. Fıkıh usulü ilmi buna müsait bir şekilde ve Kur'an-ı Kerim'de buna zaten açık bir durumdadır. İlim kelimesinin nekre oluşunun yine bir başka özelliği şu şekilde görülmekte. Çünkü marife olmuş olsaydı işte Kur'an-ı Kerim'in gelmiş olduğu dönemde mevcut olmuş olan ilimler ya da o anlaşılma konusunda kendisine tahsis edilmiş olan zaman diliminde ya da belli bir mekanda ya da belli bir alanda kendisine tahsis edilmiş olan durum neyse orada mevcut olmuş olan ilimle anlaşılacaktır şekliyle olurdu. O zaman ondan sonra gelenlerin de anlaşılmış olanı devam ettirmeleri gerekirdi. Ondan bir şey almaya gerek kalmayacak bir anlamı içerirdi. Bu anlamdan uzak durulması için burada nekre olarak gelmiştir ve nekre olarak gelince de artık her bir müçtehidin kendisinin ortaya koymuş olduğu ya da konulmuş olan bir usulle, metotla onu anlamaya çalışması şeklinde olacağını beyan ediyor. İşte Kur'an-ı Kerim ancak bu şekilde anlaşılmaya ve algılanmaya, değerlendirilmeye, ondan istifade edilme yoluna gidildiğinde ancak Kur'an-ı Kerim'in biz insanlara yol göstereceğini ve rahmet olacağını beyan etmektedir. Huden ve rahmeten, yani tafsilatı ilme yüklenmiş olan ve ilimle Kur'an-ı Kerim'in açıklanması yoluna girildiği zaman Kur'an-ı Kerim huden olacak, yol gösterecek, bizi hidayete erdirecek, bir yerden alıp bir başka yere götürecek, daha iyisine ulaştıracaktır. Ve rahmeten, ve rahmetle de birlikte olacaktır. Yani merhamet dolu bir anlayışla kendisini biz kendisiyle ilgilendikçe onun da geniş bir şekilde bizimle muhatap olduğunu, bizi kabul etmiş olduğunu, bizi anlamaya ve bizim tarafımızdan kendisinin anlaşılmasına daha geniş bir şekilde görüşleri açmış olduğunu beyan edecektir. Ancak bu şekilde anlaşılırsa yol gösterecek yoksa ve rahmet olacaktır. Kim için? لِقَوْمِ يُؤْمِنُونَ. Hakikaten buna inanıyor olmuş olan belli bir topluluk için. Burada da bir kavm kelimesini söylemiş olması artı yu'minun kelimesini de fiili muzari ile söyleyerek devamlı ve çoğul olarak söylemiş olması da belli bir topluluğun bunu yapıyor olmasını anlatan bir durumdur. Bu yönüyle Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması için belli bir ilmin gerekli olmuş olduğunu beyan eden bir ifade koyuyor ki belli bir ilim derken onu anlamaya çalışan kişi nezdinde belli bir ilim. Bir başkası anlamaya çalışırken onun nezdinde, bir başkası anlamaya çalışırken onun nezdinde mevcut olmuş olan ilimle olmuş olacağını beyan ediyor. Böylece de içtihada açık bir yol olmuş oluyor. Artı Kur'an-ı Kerim'in nasıl bir kitap olmuş olduğunu, ne ifade etmiş olduğunu şu slaytta zaten kendini beyan etmektedir. Yine Mürselat Suresinin 1-6 ayetleri arasında yerleştirilmiş olan ve yeminle belirtilmiş olan bir ifade vardır ki burada dikkat çeken durum özellikle hepsinin cemi müennes olarak getirilmiş olması, cemi müennes olarak getirilmiş olması, vel murselati fel asifati ven naşirati fel farikati artı fel mulkiyati ifadelerinin cemi müennes olarak getirilmiş olması bize birçok şeyi izah etmektedir. O nedenle biz burada bunlardan istifade ederek acaba nedir diye kendilerine bu kelimelerle ilgilendiğimizde son derece önemli ipuçları vermektedir. Gönderilmiş olan Kur'an-ı Kerim'in vel murselati arfen, gönderilmiş olanların mutlaka bilinecek bir şeyler olmuş olduğunu ve üzerine yemin ederek belirtmektedir. Mürselat, resele kelimeden elçi, gönderilen Resul ve Kur'an-ı Kerim'in inzal edilmişliği ve gönderilmişliği şekliyle beyan edilmiş olan şeyler. Kur'an-ı Kerim'in bizzat kendisine varana kadar yalnız cemi müennes salim olarak gelmiş olması fıkıh usulü derslerinde ileride çoğul kelimelerin, marifi olmuş olan çoğul kelimelerin ne anlamlara ne delaletlere gelmiş olduğunu onu orada izah edeceğiz. Lakin burada yine aynı şeyi beyan edelim. Üç çeşit çoğul vardır. Cemi müzekkeri salim, cemi müennesi salim ve mükesser çoğullar. Şimdi bunların her birinin delalet etmiş olduğu ve anlatmış olduğu durumlar son derece ayrı şeylerdir. Tamam, çoğuldur, müzekkerin çoğuldur, müennesin çoğuludur, kırık çoğuldur, kuralsız çoğuldur. Tamam, ama bunun ötesinde delalet etmiş olduğu anlamların neler ifade etmiş olduğunu gördüğümüzde onlar farklılaşıyor ki basit olarak söylemek gerekirse mürselat kelimesi veyahut da cemi müennes salim olan kelimeler belli bir sistematiği göstermekte. Vavnunla yapılmış olan çoğullar belli bir bağlılığı ve belli bir birlikteliği göstermekte. Ama cemi mükesser olarak belirtilmiş olan çoğullarda hem marifi olarak belirtilmiş olan çoğullarda dağınıklığı ama birbirleriyle irtibatı bulunmayan aynı konuda olduklarını fakat irtibatı bulunmadığını ifade etmiş olduğunu kısaca belirtelim.
Vel murselati arfen derken gönderilenler mutlaka bilinmiştir. Bilinmek üzere gönderilmiştir. Mastar olarak belirtilmiştir. Bu mastarın <clears throat> belirtilmişliği de bunu zaten açıklamaktadır. Fel-asifati asfen, yani gönderilenlerin bir başka özelliğini de beyan etmiş oluyor. Fel-asifati asfen, yani gönderilenler tek yönlüdür. Bir fırtınanın bir taraftan kopup akması gibi asafe, asif bir fırtına ismi şekliyle ifadelendirilmiş. Tek taraflıdır. Tek taraflı olanlar vardır kendisinin içerisinde. وَالنَّاشِرَاتِ neşren, ya da çok yaygın bir şekliyle neşredilmiş olarak dağınık bir şekliyle de görülmüş olanları da vardır. Ama bunlar belli bir sistematik içerisindedir. İşte o sistematikliği ortaya koyacak olan şey fıkıh usulü ilmi olmuş oluyor. فَالْفَارِقَاتِ farkan. Bunların arasındaki farklılıklar da, ayrıcı farklılıklar da vardır. Birini diğerine karıştırmak mümkün olmayacaktır. Her bir kelimenin mesela özellikle Arapça için, Arapça bilgisinde söylemek gerekirse her bir kelimede hareke değiştiği anda o kelimenin anlamının değişmiş olduğunu biliyoruz. Bir kelime içerisinde çeşitli eklemeler yapıldığı zaman, cümle içerisinde yer değiştirdiği zaman tabii ki birçok anlamların değişmiş olduğunu ve farklı anlamlara gelmek üzere zaten bu değişiklikleri yapmış olduğumuzu bileceğiz. İşte bu nedenle aradaki farklılıklar ve duruma göre anlamaların neler olmuş olduğunu da ifade eden bir durumu yansıtmaktadır. Şimdi buraya kadar vel murselati olmuş olanların kendi içerisinde mevcut olmuş olan durumları izah ederken fel mulkiyati zikren. Murselat vardır. Gönderen, murselat için göndereni düşünebiliriz. Göndermiş olduğu şeyi düşünebiliriz. Artı gönderdiği şey. Gönderdiği şeyi, gönderdiği kimse. Bu üçü düşündürürüz. İşte fel mulkiyati, o gönderenin göndermiş olduğu gönderiyi karşılayan, alan, kendisine gönderilen kişi bunu nasıl anlayacak? Fel mulkiyati ifadesinde de işte o kendilerine gönderilmiş olan kişilerde sistematik bir şekilde bir önceki ayette ilimle bahsetmiş olduğumuz o meselede zikren, hatırlamakla diyor. Anlamakla, bilmekle diyor. Yalnız bu karşılayanlar, bunu anlamaya çalışmış olanlar her ne kadar varsayımlara dayalı, tecrübe edilmiş olan birçok konulardan oluşmuş olan, diğer ilim adamlarda da tartışılmış olan bir usul, bir metotla anlaşılmaya çalışılsa da bunların bizdeki bilgi durumu ve hazır oluşumuzun getirmiş olduğu seviye durumu, hazır olmayız. O bilgi, o alanla ilgili bilgimiz olmayabilir, hitap etmeyebilir, o anda anlamayabiliriz gibi meselelerden dolayı zikren anlayacak ama bu anlama uzren, özürlü, özürlü derken eksik olabilir. Ev nüzren veyahut da tam anlama olabilir. Yani anlamı yakalanmış, Ve sonuç olarak elde edilmiş olan neticenin belli bir realiteyle birlikte olması sağlanmış olan bir şey olabilir ki işte o da icma olabilir. Anlamı eksik olan, özürlü olanın bireysel içtihat, bireysel gayret olmuş olan bir şeydir ki o da içtihadı durumdur. İçtihatla anlayacak bunu anlamaya çalışan kişi. Bir diğeri de kesin anlama meselesini de icma, yani nüzren, tam uyarmış, tam bakımından tam olarak donanımlı bir şekilde bir anlamayı sağlamış olan bir durumu ortaya koyar. Şimdi bu durumun, buradaki bu altılı durumun, özellikle şurada F ile zikretmesi, bir diğeri devamında F ile zikretmesi, bir diğeri devamında F ile zikretmesi, ama şurada vav'la zikretmiş olması durumu da bize son derece farklı bir netice ortaya çıkarttırıyor ki o da şudur. Fıkıh usulü ilminde oluşmuş olan lafızla ilgili meseleler şu taraf, bu tarafta oluşmuş olan durumlar, yine az önce üzerinde durmuş olduğumuz Murselat Suresi 1-6 ayetlerdeki durumları karşılaştırdığımız zaman lafzın manaya konuluşu bakımından olmuş olanlar ki bilinebilecek seviyededir, rakamsal ifadelerdir, değerlendirmelere tabidir. Artı ikinci seviyede olanlar lafzın manaya işte orada vav ile ayrıştırılarak FF gelmesine rağmen araya bir tane de vav'ın girerek girmiş olmasını da belirleyen durumun işte hem tek taraflı gelmesi hem de yaygın olması, karışık olması, dağınık olması şeklinde olmuş olanı, zahir nas, müfessel, muhkem olanları bu tek taraflı oluşu ve daha iyi, kuvvetli anlaşılır tarafa yönlendirilmiş olanıdır. Yaygın olanı da aşağıda hafi, müşkil, mücmel, müteşabih seviyesinde olmuş olanları içine alacak bir özelliği de rahatlıkla göstermektedir, yansıtmaktadır. Lafzın konulduğu manada üçüncüsünde, lafzın konulduğu manada anlaşılmış olması fark ettirici farklar vardır diyor. İşte onunla denk gelmiş olan hakikat, mecaz, sarih, kinaye gibi meselelerdir. Dördüncüsü de lafızla manaya vakıf olma bakımından ki o delaletler açısından, içtihadı bakımından son derece önem arz eden o araştırmaların karşılıklı olarak denkleşmesidir. Demek ki tarih içerisinde ilim adamlarının oluşturmuş oldukları fıkıh usulü denilen ilim, Kur'an-ı Kerim'in bizzat kendisinin ortaya koymuş olduğu kendisini anlama ya da kendisini tanıtma konusundaki talebinin yan yana gelerek tarih içerisinde oluşması durumudur. Şu anda şu son cümlemizle söyleyerek bu dersimizi bu şekliyle de bitirmeye çalışmış olalım. Zaten Kur'an-ı Kerim geldiği dönemlerde bize diyor ki, özellikle Hz. Peygamber'in vahiy esnasında karşılaşmış olduğu durumu izah ederken ve anlatırken orada Bismillahirrahmanirrahim. La tuharrik bihi lisaneke lita'cele bih. Vahiy gelirken dilini debreştirip durma. Konsantreni bozma. Vahiy konsantresini bozma. İnne aleyna cem'ahu ve Kur'ane. Kur'an-ı Kerim'i toplamak ve okutmak bize aittir diyor. İnne aleyna cem'ahu ve Kur'ane. Toplamak ve onu okutmak bize aittir. Bu ikisini birlikte yapıyor. Öncelik son olarak toplanması, cem'i ve okutulması. Sümme inne aleyna beyaneh derken daha sonra sümme litterahi, belli bir zamanın geçmesi ama ne kadar? Olayın akışına, durumuna göre kendini besleyen olayların gelişmesine bağlı olarak zamanı geniş tutar, uzun tutar. Sümme onu ifade eder. Sümme inne aleyna beyane. Zaman içerisinde Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması yine bizim üzerimizdedir diyerek vahyin Peygamber Efendimiz tarafından alınırken o vahiy alma konsantrasının bozulmaması konusuna dikkat çeken o ayette üç ayrı unsuru belirtiyor ki cem'i, Kur'an'ı ve sonra da anlaşılması. Bir başka ayeti kerimede de muhafaza konusunu beyan ediyor ki dörtlü bir sistemle bu meseleyi bize anlatmaktadır. İşte orada da belirtilmiş olan sonra biz onu beyan edeceğiz, beyan etmek bize aittir diye belirtilmiş olan ifadenin fıkıh usulü ilmiyle beyan edilmesi meselesi budur. İnşallah ileriki derslerde bu konuları biraz daha açarak ve bunların anlaşılmasını sağlayacak şekliyle derslerimizi işlemiş oluruz.